Bu videoda SPSS'te değişkenlerin standart puanlarını kullanarak nasıl uç değerleri bulabileceğinizi göstereceğim. Kısa ve hızlıca anlatmak gerekirse verimizi açtıktan sonra Analyze'a tıklıyoruz. Ardından Descriptive Statistics ve Descriptive seçiyoruz. Uç değerlerini bulmak istediğimiz değişkeni Variables sekmesine attıktan sonra Save Standardized Values as Variables şıkkını işaretliyoruz. Ardından OK tıklıyoruz. Output'ta yapacağımız bir şey yok. Tekrar Data View'e döndükten sonra Z pretest diye bir sütun oluştu. Pretest'i yapmıştık, kullanmıştık biz. Z yani Z skorları. Bu skorlarda en yüksek ve en düşük değerlere bakacağız. Ve en düşük değerler eğer veri setimiz 80 kişiden az kişi ise, ki bizimki değil, 2,5 puana göre, eğer 80 kişiden çok kişi varsa veri setimizde 3 puana göre uç değerleri değerlendireceğiz. Yani ascending olarak sıraladığımız zaman eksi 2,42 değeri var en düşük olarak. Bu 3'ten hatta 2,5'tan da daha büyük bir rakam. O yüzden bu tarafta, yani en düşük tarafta hiçbir uç değerin olmadığını görüyoruz. Sonra ardından descending olarak sıralayalım. Gördüğünüz gibi en yüksek rakam 2.8. Bu da 3'ten küçük. O yüzden bu tarafta da hiçbir uç değer yok. Ancak veri setimiz 80 kişiden az olsaydı, gördüğünüz gibi çok fazla. O zaman 2.5'a göre, 2.5 limitine göre değerlendirecektik. Yani şu gördüğünüz 4 değer uç değer olarak değerlendirilecekti. Bu kuralı nominal değişkenleri de uygulayamayız. Mesela cinsiyete ya da 1, 2'den çok, 3'ten çok ya da daha fazla grubu olan ve bu grubundaki değerlerin aslında bir sayısal değeri olmayan değişkenlere, mesela cinsiyette kadın ve erkeğe 1 ve 2 numaralarını veririz ama gerçekte 1 ve 2'yi temsil etmezler. Aralarında bir sıralama farkı yoktur. Bu gibi değişkenlerde bu kuralı kullanamayız. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.